Karamel, ne yapıyorsun? Cansın, Karamel ne yapıyor oğlum? He babacığım, ipi ne hale getirmiş? İpi ne hale getirmiş?
Dede.
Cansın.
Baba.
Eyvah. Karamel ipi. Oo, ipe dolanmış, her tarafı ip olmuş Cansın. Ne olacak şimdi ya? Çok komik olmuş bu. Cansın ne kadar komik olmuş değil mi oğlum? Ya bu Karamel çok yaramaz ya. Seni Karamel seni. Seni Karamel seni. Nerede ip? Yumak nerede? Karamelin yumağını alayım. Karamel yakala. Oo.
Baba.
Babacığım.
Baba.
Söyle oğlum. Söyle babacığım.
Baba.
Efendim oğlum.
Ben.
Eyvah, Karamel her yere dolandı oğlum.
Baba.
Efendim babacığım.
Ben.
Ya bu Karamel. Bak bak bak, ipini hale getirdi gene ya.
Mama. Mamiş.
Cansın, Mamiş yaramazlık mı yapıyor?
Baba.
Babacığım. Efendim oğlum.
Ben kedi olayım.
He.
Sen de adam ol.
Tamam babacığım, hop hop. Karamel gene coştu Cansın.
Baba baba baba.
Efendim oğlum.
Baba.
Efendim oğlum.
Baba hadi.
Hadi olalım, ne olalım? Sen kedi mi olacaksın Cansın? Nasıl kedi olacaksın?
Böyle.
Öyle kedi mi?
Baba böyle.
Efendim, öyle kedi. Kediler neler yapar Cansın? He?
Böyle.
Neler yaparlar oğlum?
Olayım.
Heh.
Olayım size.
Bak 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 bak, yaramaza bak ya.
Ya.
Miyav. Cansın kedi oldu. Miyav.
Ya.
Miyav. Eyvah. Kedicik üstüme geliyor. Eyvah. Kedicik üstüme geliyor. Gelme kedicik. Gelme kedicik. Yaramaz kedi seni. Yaramaz kedi seni. Bak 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 bak. Seni gidi yaramaz kedi seni. Seni gidi yaramaz kedi. Aa, eyvah. Elimi tutuyor yaramaz kediye bak. Seni gidi yaramaz kedi. Seni gidi yaramaz kedi. Seni gidi seni gidi seni gidi yaramaz kedi. Eyvah. Elim gitti. Elim acıdı. Yaramaz kedi elimi çizdi. Kedi de oradan bizi izliyor ya. Gerçek kedi de oradan bizi izliyor. Bak bu Cansın çok yaramaz ya. Aa. Eyvah. Cansın kedi oldu. Çok yaramaz. Eyvah, elimi çizdi. Elimi çizdi. Elimi çizdi. Allah. Of. Çok acıdı. Çok acıdı. Elim geldi.
Elime geldi. Eyvah eyvah eyvah. Nereye gidiyorsun Cansın?